Savaşı da düğünü de hep kimle yapıyoruz? Çin'le. Bak düğünü de kimle yapıyorum? Çin'le yapıyorum. Niye? Türk kızı mesela bizim burada var bir kızımız. Güzel olduğu nispetle, tamam mı? Küstahlığını ayrı bir yere koyuyorum ama ne? Hayvan gibi de ne? Güçlü değil mi böyle, tamam mı? Şimdi sabahtan akşama kadar ne yapmışım? Atın üstündeyim. Belim yanım ağrımış, tamam mı? Eve geldim, ev dediğim ne? Çadır, tamam mı? Hatun dedim, tamam mı, böyle kapıdan bu şeyi açtı, bu çadırı çıktı dışarı. Vaa dedi. Evimin erkeği, çocuklarımın babası, aha bu otağımızın direği dedi. Tamam mı? Yeşillik olsun dedi. Ne aldım geldim? Maydanoz aldım geldim, değil mi? Dedim hatun belim yanım ağrıyor dedim, tamam mı? Gel lan buraya dedi. Beni yakaladılar çat diye hop ortadan ikiye. Kırar mı kırmaz mı? Kırdı belimi, tamam mı? Güzel olduğu nispette de ne? Nispette de çok fazla ne? Güçlü. Böyle olunca tabii abim Türk erkeğinin de bazen gözü ne oluyor? Gülmen. Türk erkeğinin gözü bazen böyle yana doğru ne oluyor? Kayıyor. Bak break dansın nasıl çıktığını anla. Tamam mı? Şu an hala kameranın açısında mıyım gençler, tamam mı? Hani böyle böyle ne yapıyoruz mesela? Kayıyor. Ne? Gözümüz nereye kaydı? Çinli prenseslere kaydı. Çinli kızlar öyle mi? Gülmen lan. Çinli kızlar öyle mi? Değil. Şu boyda, tamam mı? Çekik gözlü sana bakıyor ama kuvvetli ihtimalle seni görmüyor. Kimonoyu giymiş pıtı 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 ne yapıyor böyle? Uçuyor. Bir de onlar anatom falan da bilir. Sen yatırıyor yere, çıkıyor üstüne böyle pıtı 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 al. İlk masaj servisi de neredeymiş abim? Çin'deymiş. Niye? Çünkü benim sırtımı savaşarak yere getiremiyor. Olmadık yolları deniyor. Tamam, her türlü kahpeliği nereden beklersiniz? Çin'den beklersiniz. Doğru mu? Bak entrikasıyla ünlü birkaç yer vardır. İlki Çin'dir. Tamam mı? Çinli prensesi araya sokar, tigini tigine düşürür. İki Türk erkeğinin arasına ne girer?
Çinli.
Kadın kız girer. Anladınız mı? Ne girer? Kadın kız meselesi girer. Hep bu böyle değil midir? Tarihin her yerinde de mutlaka böyle olaylar var mıdır? Vardır. İkincisi Bizans'tır. Bak ikincisi Bizans'tır. Bizans. Bizanslı prensesi araya sokar. Tamam. Şehzadeyi şehzadeye ne yapar? Düşürür. Üçüncü ve en tehlikelisi. Tamam mı? İngiltere'dir. İngiltere ferhunde. İngiltere diye yazılır, entrika diye okunur. Olaya girer çıkar, herkes birbirine düşürür. Ben bir şey etmedim ki. Melek bender ne yapar? Kenara çekilir. Aklınıza yattı mı bu? Al Çinli prensesler aracılığıyla bizi birbirimize ne yapıyormuş? Bizi birbirimize düşürüyormuş. Hep Çin'in entrikası. Mete der ki rahmetli, Çin'in havasına, suyuna, kızına güven olmaz der. Çin'in havasını solursan ölürsün. Çin'in suyunu içersen zehirlenirsin, kesin ölürsün. Çin'in kızını alırsan hepten Mokoko. Bütün devletin ne olur diyor? Bütün devletin yıkılır diyor. Al hep bak anlatacağım biraz sonra, bu sonraki siyasi tarihe geçtiğim zaman hep anlatacağım size. Tamam? Peki.